Manzaram nasıl?
Harika. X O X.
Sen neler söyleyeceksin?
Şimdi başkana bir beste yapalım.
Vay! Başkan!
O başkan, her an beni yiyebilirsin sanki. O korkunç bakışların üstümde o başka. Sana bir oyuncak getiremedim bugün o başka. Gene muz ipin üstünde beni yemeyeceksin değil mi lan başkan? <laughs> Başkan, başkan, o başkan.
Ah ah!
Sakın gitme buradan başkan. Sensiz kalamam başkan.
Hoş geldin kuzum.
Başkan
Güneş yerinde, her şey yolunda. Selam arkadaşlar. Bugün Ekin'le birlikteyiz. Ekin bize güzel şarkılarından söyleyecek. Kendisi şarkı yazarı ve benim kardeşim oluyor. Hoş geldin Ekin, ne haber?
İyi, karantinadayız.
Hı hı.
İlhamımız yok. Sokakta çıkamıyoruz. O yüzden kaçtım, sana geldim.
Aa.
Akşam bisikletle dönmenin heyecanını yaşıyorum.
Bir önceki videoda arkadaşlar bisiklet almıştım biliyorsunuz ki. Sonra Ekin de bir tane bisiklet istedi. Gösterdiğim yeşil bisikleti de Ekin'e aldık.
Evet, süper bisiklet ve çok uygun fiyata aldık.
Esnafı gezmenin böyle bir faydası var arkadaşlar.
Aa, esnafı gezin.
Esnafı gezin. <laughs> Ben hikayeleri biliyorum da arkadaşlarımla paylaşmak istediğim için sana soru sormak istiyorum.
<laughs>
Senin gitar hikayeni anlatır mısın?
Tabii yine günlerden bir gün İstanbul'da yaşıyorken biz ailecek, yani Güzel Sanatlar Lisesi istiyorum. Liseye girmek için çalışmak gerekiyor. Müziği çok seviyoruz ailecek.
Evet.
Hayranız. Baba, anne, hep türküler, şarkılar. O biz kopuyoruz evde. Tabii çocukluğumda hep plastik gitarlar, oyuncak işte kemanlar falan. Müziksiz depresyona girdiğim yıllarda ablam geldi yanıma, sordu bana, dedi ki ne bu halin? <laughs> Ne bu?
<laughs> Müzik bizim için çok önemli.
Hani çok.
Ekin'i gerçekten de çok mutsuz görmüştüm.
Bana bir gitar alın ne olursunuz dedim. Benim bir gitar çalmam gerekiyor. Depresyonda insan ne istediğini şaşırıyor. Ben de gitar istemişim. Duygu ablam almıştı ilk gitarımı.
İlk Cordoba mı almıştın?
İlk Cordoba.
Yine ilk gitar aldığımda şunu söyledim. Bunu gerçekten istiyor musun bilmiyorum. Bana bu gitarı alacağım ama altı ay içerisinde kaç tane şarkı istiyorum demiştim.
İşte şarkı otuz şarkı mı ne istemişti. Çok bir beklenti yüksek tutmamıştı çünkü. Bir ay, iki ay içerisinde kendim internette videoları izleye izleye öğrendim. Başladım çalmaya, akorlardan başladım. İlerlettim. Sonra bareli akorlar basmaya başladım falan. Öyle bir şekilde kendi kendime öğrendim yani. Şey.
Çaldığın şarkı hangisiydi?
Elfida. İlk çal.
Aynen. Bayağı da izlendi o video. Christopher'lar bizim Almanya'dan arkadaşlarımız gelmişti. Klibini de beraber çekmiştik hatta, değil mi?
Aynen. Aynen.
Christopher K. Onlarla çok güzel bir klip çekmiştik.
Yaklaşık bir iki yüz bin falan izlendi ama.
E peki bize Ekin şundan bahseder misin?
Hı hı.
Sen O Ses'e katıldın.
Evet. O Ses Türkiye'ye katıldım. O Ses Türkiye'de o kadar çok heyecanlandım ki manyak bir psikolojideydim yarışmaya gittiğimde. İlk elemelere katıldım. İstanbul'a çağırdılar ikinci elemede.
Hı hı.
Üçüncü de aradıklarında hemen bugün biletini alıyoruz, geliyorsun dediler. Ben de gittim.
Müzik senin için neyi ifade ediyor?
Sınırsızca kendini ifade edebileceğin bir sanat dalı müzik.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Kendini iyi hissediyorsun müzikte.
Evet, kesinlikle.
Bu istek, bu arzu, bu ruh nereden geliyor? Neylerden feyz alıyorsun? beş dakika içinde şarkı yazdığını gördüm.
Kendimden feyz alıyorum.
Hı hı.
Kendi içimdeki güçten, potansiyelimden güç alıyorum. Ve yaşadıklarımdan esinleniyorum.
Çok güzel. En küçük kardeşimsin. Ben sana kuşak farkından bahsedeceğim. Sence kendi yaşıtlarınla anlaşabiliyor musun?
Hı.
Ekin kendi içinde nasıl bir insan? Kendi yaşıtlarıyla anlaşabiliyor mu?
Aslında daha çok kendi yaşıtlarımla takılmadığım için kendi yaşıtlarım herhalde çocuk gibi gelmezler yani bana da. Normal gelirler. Çünkü ben de bazen çocuklaşıyorum. Kendimi geliştirdiğim yerler çok farklı.
Hı hı.
Biraz oralarda çatışıyorumdur ama yine de anlaşıyorum ben.
Mesela sen e, sanatçı ruhlu bir insansın. Gökyüzüne baktığın zaman kuşların uçtuğunu görebiliyorsun. Kuşların uçmasının sana verdiği ilham bambaşka. Farklı insanların bakış açılarından empati yapıyor musun?
Evet, empati yapıyorum ama bunun da çok zararını görüyorum. Enerjiyle çok ilgileniyorum. Enerjiyi seviyorum. İnsanların enerjileriyle, yarattıkları enerjiyle ilgileniyorum. Empati yaptığım zaman biraz da insanlarda gördüğüm şeyi kendimde de görmeye başlıyorum.
Evet.
Ve İnsanlarda gördüğün şey, aa aslında bu da bende de vardı. <laughs> Garip bir şey.
İnce bir çizgi değil mi?
Hı hı.
İnsanların enerjisiyle fazla ilgilendiğini düşünüyorsun, hissettiğini düşünüyorsun. Peki başkan hakkında ne düşünüyorsun?
Aynen öyle. Zararsız olduğunu düşünen bir canavar.
Aynen. Yani kendini dövmeni gösterir misin?
Benim elimdekini... Evet arkadaşlar, dövmem.
Nasıl arkadaşlar? Yorumlarda bekliyorum sizden. Bunun hikayesini anlatmak ister misin?
Bunun hikayesi, ben gördüm dövmeyi, yapalım dedim, yaptık. Bu kadar basit. Bu üzerinde tabii Narnia yazıyor. İlk izlediğim filmlerden bir tanesi. Yani o kadar çok, evet beraber izlemiştik.
Beraber izlemiştik aynen. <laughs>
O kadar çok etkilenmiştim ki. Savaş çıkıyor. Yeni bir dünyaya açılan bir kapı var vesaire. Böyle ilk yani çocukluğumda izlediğim ve ama çok etkilendiğim için.
Çocukken ben o pana aşıktım biliyor musun?
Değil mi?
<laughs> Çobancını değil mi?
<laughs> Evet.
Çok güzeldi. Neler izliyorsun bu aralar?
Ne film izliyorum, ne dizi izliyorum. Hiçbir şey.
Karantinayı nasıl buluyorsun canım benim?
<laughs> Karantina beni buluyor. Karantina beni nasıl buluyor? Orası
Karantina Ekin'i bulacak mı arkadaşlar? <laughs> Sen kendini çok uzun zamandır eve kapattın. Bir arınma yaşadığını düşünüyorum Ekin.
Ee, karantina boyunca sürekli hani gündüzleri bir iki saat, akşamları yatmadan önce ben sürekli meditasyon yapıyorum. Yani ne yapıyorsun?
Meditasyon olarak ne yapıyorsun?
Yani işte internet üzerinde bulduğum setler var.
Her şey yapabilirsin yani.
Onları kulaklıkla dinliyorum. İşte çakralarımı açıyorum. Anlatılacak bir durum değil yani benim için.
Yaşamamız lazım. Gün yapar mısın bana da?
Evet, yaparız.
Ben yoga yapmak istiyorum mesela.
Yoga, aynen yoga, meditasyon. Bunlar çok iyi. Hmm, kitap da okuyorum ben bu arada. Şu ara Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlar kitabını okuyorum.
Ben bahsediyoruz. Birazcık spoiler verme.
Valla şu an bitirmedim. Şu an okumaya devam ediyorum ama işte genel olarak bir yaşantıdan bahsediyor. Kendi yaşantısını, insanların arasındaki tecrübeden bahsediyor.
Hı hı.
Duygusal ilişkiler, hayata karşı mücadele vesaire.
Gerçek yaşantılar, hayatın zorlukları, bunlar seni etkiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle.
Biz ailecek televizyon izleyen familyadan değiliz. Bizde sokak kültürü var. Biz sokak kültürünü çok seviyoruz.
Ya küçükken babam bizi çok özgür yetiştirdi ve yürekli yetiştirdi. Sürekli cesaretlendirildik, sürekli yüreklendirildik ve her şeyi yapmaya gücümüz vardı.
Genç kız olduğunda hep böyle işte prenses olma hayalleri, işte
Evet. Biz öyle değildik. Bizim ya gangstaydık, gerçekten de öyleydik.
ve gangstaydık, tamam mı? <laughs> Mesela biz bir gün Didem'le balkonda oturuyoruz. Aşağıda da Ekin Su bisiklet sürüyor. Ya altı ya yedi yaşlarındaydı. Biz böyle balkondan Ekin'i izliyorduk. Karşıdan bir tane çocuk geldi. Hatırlayacak mısın bilmiyorum. Çocuk senin üstüne böyle dayı dayı yürümeye başladı.
<laughs> Öyle ama.
Biz o an bakıyoruz hani bir şey olacak mı? Olsa müdahale edeceğiz. Arkasından Ekin baktı çocuk üstüne doğru yürüyor. Çocuğun üstüne bisikleti sürdün ya. Çocuk da geri çekilmedi. Ekin de çarptı. Çarptıktan sonra da önüne baksana gerizekalı. <laughs> <laughs> Nokta gerizekalı diye. Demiştik ki ya bu kızın korumaya ihtiyacı yok, kavga çıksa Ekin'i çağırırız falan. <laughs> Sen kavga ediyor muydun okulda?
Mesela
Hiç duymadım.
etmiyordum tabii yani, çok naif bir çocuktum. Ben de bazen damarıma basıyorlardı benim de. Nasıl böyle olur, nasıl böyle yaparlar?
Okulda en yakın arkadaşın var mıydı?
Yakın arkadaşım vardı. İki tane Zehra diye bir arkadaşım vardı. Biri Zero, biri Zehra. Zehra Yıldız.
<laughs> Onlar seni izlerse buradan selam göndermek ister misin?
Evet.
Sen görüşüyor musun peki?
<laughs> Zero geçen gün bana okulda gösteri kağıdını mı ne atmış?
Kaç zamandır benim de düşündüğüm bir konu. Bazı insanlar var doğup büyüyene kadar aynı mahallede, aynı şehirde. Bizde böyle bir durum yok. Bu sence sende artısı ne? Eksisi ne?
Ya bu gerçekten çok önemli bir şey. Aynı ilkokula gidip ortaokulu beraber, ondan sonra liseye beraber geçip aynı mahallede hala beraber olmanın verdiği tat. Bizim böyle dostluklarımız yok. Biz hep kopuk kopuk. Biz taşınmak zorunda kalıyoruz veya onlar taşınmak zorunda kalıyorlar.
Çok taşındık, evet.
Biz çok taşındık zaten. Biz şehirsiziz.
Ben kendi artı yönümden bahsediyorum. Bu aslında çok fazla görmek, insanları tanımak, bir yerden de avantajlı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tabii ki eskiye dayalı dostlarımız şehirlerde kalıyorlar. Seyahatten görüşebiliyoruz, konuşabiliyoruz arkadaşlarımızla ama aynı yerde doğup büyümeden sürekli hareket halinde olduğumuz için bize bir avantajı var.
Aynen.
Çünkü her gittiğin yerin kültürünü öğreniyorsun. Oradaki nizamı öğreniyorsun. O mahalledeki nizamı öğreniyorsun. İşte başka bir yere taşındığın zaman lehçe de değişiyor mesela.
Bu arttıkça işte lehçe de değişir ya. Her şey değişir. Karakter de buna göre oturuyor.
Denizli lehçesi yazsana. Ne var?
Çıkar çıkar gelir o kızım. Çıkar çıkar gelir. <laughs>
<laughs> Böyle konuşuyorduk.
Gel gari.
Böyle konuşuyorduk mesela Denizli'de yaşarken. Nereye giden? Nereye gidiverin gari?
Nereye gidiyorum gari? O neler? Aslında o kadar samimi bir şey ki bu.
Tabii canım, Ankara
Çok çok samimi bir şey yani bunun bu şekilde konuşmak.
şehrin lehçesi farklı. Şimdi büyük şehirde yaşadığın zaman tabii ki Türkçen de düzeliyor. Düzgün bir Türkçe'ye sahip oluyorsun.
Evet.
Zaten biz arkadaşlar İstanbul'da doğduk büyüdük. Ama sonra da Anadolu'nun farklı şehirlerinde yaşamaya başlayınca süreçte de hani büyüyorsun, değişiyor hayat, insanlar değişiyor.
Aynen.
O lehçe kapmış oluyorduk.
Aynen öyle.
<laughs> Sen kaç yaşındasın?
yirmi bir yaşındayım. Evet. Vay.
Sen benim doğum günümü niye kutlamadın kız?
Nasıl kutlamadım? Kutladık ya beraber.
Aa evet aşkım.
Pastayı ben yaptım sana.
Doğum günümü kutlamış da unutmuşum ben.
<laughs>
Alzheimer olduysam demek ki.
Hayır, o pastayı ben yaptım bir de.
Harbiden ya. İyi ki doğdun abla.
Evet. İyi ki doğdun. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum.
Ha? Ablan olmam nasıl bir duygu senin için?
Çok mükemmel bir duygu. Bence beni kıskanacakları tek nokta senin gibi bir ablamın olması. <laughs> Kıs- Kıskanılacak bir nokta yani.
Ben nasıl bir... Peki şöyle söyleyeceğim. Ben nasıl bir ablayım?
Çok zor bir ablasın. Çok zor. Sürekli bir vizyon sahibi. Sürekli işte her şeyi bir itekleyen. Sürekli bak her şeyi yönlendiren.
Ben mükemmelliyetçiyim mi?
Mükemmelliyetçi değilsin. Mükemmellikten nefret edersin sen. Sen çok doğal bir insansın.
Yani <laughs> mükemmelliyetçi değilsin.
Eyvallah.
İyi yönlendirici, nasihatlerde bulunan. Gerçekten iki abla arasında kıyaslama yapmayacağız değil mi?
Hayır canım, benden bahsediyoruz şu an.
Tamam. Tamam, öyle bir şey yapmayalım <laughs> çünkü.
Arada kaldığını düşün.
Hiç kaldı. Arada kal.
Arada kaldın. Ah canım benim, ah güzelim benim.
Arada.
Peki adımın, ben sana kardeşim olarak soruyorum.
Kalpli.
Adımın e, hakkını veriyor muyum? Duygu. Duygusal mıyım ben?
Hayır. <laughs> Hayır değilsin.
Tam bir psikopatım arkadaşlar.
<laughs> Abi değil yani. O kadın nasıl bir kadın? Mükemmel bir kadınsın.
Teşekkür ederim aşkım.
Benim de duygusal olmamam lazım ama ben duygusalım son günlerde.
Sen duygusalsın. Hem asi ve duygusal.
Tutkulu, çarpıcı.
As Aslan burcudur kendileri arkadaşlar.
Evet.
Ben mantıksal ve duygusuzum.
Mantıksal bir duygu. Mantık bende.
O zaman şimdi şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar arabesk söyle diyorum, söylüyor. Rap söyle dedim. Gerçekten rap söylemeye başladı. Rap müziği çok seviyorum. Sonra Ekin'de şöyle bir yetenek keşfettim. Kendisi zaten farkında. Çok güzel rap söylüyor. beş dakikada yazıyor. Freestyle yapıyor. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Hazır mısınız?
Yeah, hazırım.
Şöyle yapabilirim istersen. İstediğin bir beat açıp sen söyle. Ne?
Freestyle.
Freestyle.
Evet.
Tamam.
Yeah.
Bunu istiyorum senden.
Gerçek bir freestyle.
Aynen. Son, iki, üç, dört.
Dört.
Hazır mısın?
Hey. Her yer bulanık, çekemiyorum içimi, içimden geçenleri saydım yok düz yol, yalnızlık kör gecenin siyahında beslendi acıyla katıksız esmerim. Yaraları bastırmak için kaçıştı rüyanın kunduzu deli gibi deri derini yüzmeli, sesleri kayıtsız kaldı bekledi denedi hep aynıymış gibi palası pulu sahnesi sahtesi gerçeği yok, çekeceği çok aslı var kastı yok, kendi boş hayallerinde hapsedilmiş. Kara görününce çökmüş kasveti derine, derinlerde birbirine, biri birine söz verdi tutamadı erikan gözleri derin al sisleri beni sar gerçeğimi pusan bitmedi yerini al başla bitir ve hep uzat sözlerim tuzak kalbiniz kurak kederini göm içine sat yanına bastım yaranın tuzu sen kas kas kırk kesileceksin az kaldı çok az yerinde olsam diye bir şey yok bak derinlere bir de sen da her yer bulanık. Bak derinlere bir de sen de, gözlerim kapalı. Bak o derinlere bir de sen de, her yer bulanık. Gözlerim, gözlerim, gözlerim kapalı.
Woo! Eminim güzel bulmuşsunuzdur. Gerçekten yetenekli olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Oh, bir an dudaktan öpüşeceğiz sanıyorum. <laughs>
Kurtardım.
Peki sen de şunu da merak ediyorum. Neden rap müzik? Biliyorum her şeyi dinlediğini.
Her şeyi dinledim ve şu an yani bir seçim yapmam gerekse. Çünkü çok fazla tarza bulaştım. Jazz, pop, arabesk, türkü, alternatif müzik, punk, rock. Bütün tarzlar var. Hint müziği bile var.
Hepsini seviyorsun yani.
Evet, hepsini çok seviyorum. Psikodelik müzikleri de çok seviyorum.
O zaman ne olursan ol yine gel diyoruz arkadaşlar.
Gel. Evet.
Seni çok seviyorum.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Bir tane daha şarkı bu sefer gitarla söylersen.
Tabii söyleyeyim.
Ayıpsın abla ya desene ya.
Ayıpsın ya.
Ha?
Aa. Bu da kendi bestem.
Öyle mi? Artık gözlüğümü çıkarmak istiyorum.
Görmek istediğim gibi baktım. Yeniden her şeye şans verdim. Dünya döngüsünden dönmedi başım. Ben yaşamam gerekeni yaşadım. Üzülmek değil çare olanlara. Anladım kalbimin her atışında. Yenilmeden kazanılsaydı kurnaz oyunlarda. Çoktan geçer gider o gemi. Hata aranmazdı ne kulda ne tanrıda. Canım ister severim ben, gülerim ben, ağlarım ben. Canım ister koşarım ben, dururum ben, susarım ben. Canım ister görürüm ben, görmeden yaşarım ben. Sevmeden solmaz gülüşler, canım ister.
Oley!
Hey! Canım ister severim ben, gülerim ben, ağlarım da. Canım ister koşarım ben, dururum ben, susarım ben. Canım ister görürüm ben, görmeden yaşarım ben. Sevmeden solmaz gülüşler, canım ister.
Arkadaşlar Ekin'i ikna ettim. Bir de Elfida söyleyecek bize.
Yeah.
Bağıra bağıra söyle ya.
Yüzün geçmişten kalan Aşka tarif yazdıran bir Alaturka yüzün, yüzün kıyma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi senden bana, şimdi zamanı sızdıran. Şımartılmamış aşkın sessizliğe yakın, kim bilir kaç yüzyıldır sarılmamış kolların, sesliydi kirpiklerin ve gözlerin yağmurlu, yorulmuşsun, hakkını almış yılların. Elfida, bir belalı başımsın Elfida. Beni fark etme sakın, omuzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın Elfida, hep aklımda kalacaksın, hep aklımda kalacaksın.
Hoşça kal diyelim mi?
Evet. Bye bye.